Merhaba, ben Murat. Bugün elektronik devreler ve tasarımı dersinin ikinci ödevini yapmaya çalışacağız. İkinci ödeve geçersek yönergelerde paralel bağlı devre nedir? Kirchhoff kanunları nedir? Aşağıda da verilen devrede, yani şu şekildeki AB arası eşdeğer direnci hesaplayınız. AB noktaları arasında 10 volt gerilim kaynağı bağlanırsa 2 ohmluk dirençten kaç amperlik akım geçer? Ve R6 üzerinde ne kadar bir güç oluşur? Evet. İlk soruya geçersek paralel bağlı devre nedir? Paralel bağlantı devre bileşenlerin iki ortak düğümü paylaştığı bağlantı türüdür. Bu tür elektronik devrelerde gerilim tüm cihazlar üzerinde eşittir. Toplam devre akımı bağlı cihazlar arasında paylaşır. Sistemin direnci ise eşdeğer direnç hesabı için kullanılan özel bir formül hesaplanır. Şu 1 bölü R toplam olan formül. Paralel bir bağlantıda gerilim, akım ve direnç aşağıdaki formül yardımıyla hesaplanır. Hemen bu formülleri kullanarak şu aşağıdaki formülü ispatlamaya çalışalım. Şimdi paralel bağlı devrelerde buradaki R1, R2 ve R3 üzerlerinden geçen volt potansiyel fark aynıymış. Ben buraya VI, buraya VS dersem VI V son eksi V ilk eşittir V bu, yani R1, R2 ve R3 için potansiyel fark eşit olur. Yani o da V'ye eşit olur. Bize diyor ki biz bu devreyi daha basit devreye dönüştürmek için bu devreye dönüştürdüğümüzde yine bu potansiyel fark, yani bu yine V8 oluyor. Pardon, V ilk oluyor. V ilk, burası V son. Yani burası yine V son eksi V ilkten yine V volt oluyor. Şimdi hemen eşdeğer direnci hesaplamaya geçersek. R eş neydi? Şu formülden V eşittir I çarpı R'den V eşittir V bölü volt bölü amper olur. Peki buradaki I neydi? Akım. Ama buradaki eşdeğer dirençteki akım ne oluyor? Toplam akım oluyor. Yani buradan Şuradan giren akım, yani bu kollar üzerine geçen akım, bu düğüme giren akımla eşit oluyor. Yani çıkan akım giren akıma eşit oluyor bu düğümde. O halde biz şunları toplarsak yani bu devredeki akımı da bulmuş oluyoruz. Yani IT'yi. Hemen onu yaparsak R eş neydi? V, şuradaki V, şuradaki bölü. Şimdi şu üstünden geçen akımı bulacağız. V bölü, yani V eksi VS eksi VI, V eşitti. Bunu da R1'e böldüğümüzde şu üstünden geçen akımı bulmuş oluruz. Buradaki. İkinci olarak şu R2'deki akımı bulmak istiyoruz. Onu da V1 bölü R2, diğerini de bulmak istersek V bölü R3. Yani bu R1'in üstünden geçen akım, R2'nin üstünden geçen akım, R3'ün üstünden geçen akımla toplarsak bu devredeki geçen akımı bulmuş oluruz. Yani volt bölü akımdan R'yi bulmuş oluruz. Bu denklemi sadeleştirmeye çalışırsak eğer tarafı 1 bölü V ile çarparsak pay ve paydayı, hiçbir değişiklik, denklemde değişiklik olmaz. O da R eşittir 1 bölü 1 bölü R1 bölü artı R2 artı 1 bölü R3. Şuradaki formüle uyarlarsak bu tersini almış. Biz de tersini alalım. Pay ve paydayı yer değiştirirsek denklemde karşılıklı sonuç değişmez. Denklik korunur. O da 1 bölü R1 artı R1 bölü R2 artı 1 bölü R3. Bunu da 1 bölü Rn diye gösterebiliriz. Devam ediyor böyle. Bu denklemi de ispatlamış olduk. Kirchhoff akımlar kanunu. Kirchhoff ilk kanunu bir elektrik devresindeki akımların nasıl davrandığını açıklar. Bu Kirchhoff kanununa göre bir devrede bir düğüm noktasına gelen akımların toplamı düğüm noktasından çıkan akımların toplamına eşit olmak zorundadır. Yani elektrik yükü korunur ve var olan yük yok edilmez. Dolayısıyla toplam yük miktarının sayısı aynı kalır. Yukarıdaki ispat ettiğimiz denklemdeki gibi bu kanunu kullandık. Giren akım çıkan akım eşittir dedik düğümden.
Ve ikinci kanuna geçersek Kirchhoff'un. Kirchhoff'un voltaj gerilim kanunu. Burada E toplam işareti V demiş. Yani bütün potansiyel farkların toplamı sıfıra eşit. Kirchhoff'un ikinci kanunu kapalı bir elektrik devresinden bütün devre elemanlarının uçları arasındaki potansiyel fark toplamlarının sıfır olmak zorunda olduğunu söyler. Elektrik potansiyelinin önemli bir özelliği kapalı bir döngüde potansiyel fark toplamının sıfır olmasıdır. Bu enerjinin korunumundan gelir. Çünkü bir elektrik yükü bir devrede başladığı noktaya gelirse yükün potansiyelindeki değişim sıfır olur. Dolayısıyla potansiyelindeki değişim de sıfır olur. Bu fikri bir elektrik devresine uyguladığımızda tüm devre elemanlarının potansiyel fark toplamlarının sıfır olması gerektiğinin sonucuna ulaşırız. Yani diyor ki bu çevrimde baktığımızda bu potansiyel fark ne olur? Eksi VS olur. Buradaki artı V1 olur. Buradaki artı V2 olur. Buradaki artı Vn olur. Bunları topladığımızda sıfıra eşit olur diyor Kirchhoff'un kanunu. Aşağıda verilen diğer soruya geçersek, aşağıda verilen devrede AB arası eşdeğer direnci hesaplayınız. Eşdeğer direnci hesaplamak için Kirchhoff'un kanunlarından yararlanarak devreyi daha sade bir hale getirmemiz lazım. Mesela burada iki tane seri bağlanmış direncimiz var. Bunları birleştirebiliriz. Bunları birleştirdiğimizde 10 artı 2'den 12 ohmluk bir direnç elde etmiş oluruz. Buradaki bunu elde ettikten sonra bu iki kolun birbirine paralel olduğunu görürüz. Burada da eşdeğer direnci, yani yukarıda ispatlamıştık denklemi. Bunu bulmak için de bu formülü kullanırız. Bu formülde 1 bölü R yazdık. 1 bölü 12 bu ikisinin toplamı ve artı 1 bölü 6 bu diğer koldaki direnç. Topladığımızda 1 bölü 4 ve eşdeğer direncimiz 4 ohm buluruz. Ve diğer bir iterasyonda yine aynı şeyler. Yine aynı şeyler oluyor. Mesela burada ne var? Seri bir direnç var. Bu seri direnci topladık. Ne yaptı? 12. 12 ohmluk direnç ile 6 ohmluk direnç ne yaptı? Paralel bir devre oluşturdu. Biz bunları da eş direncini bulursak yine 4 ohmluk bir direnç buluruz. Yine aynı şekilde burada yine seri bağlı dirençlerimiz var. Bunları da toplarsak 8. Bu ikisini topladık. Bu karşılıklı paralel, iki kol paralel olduğu için buradaki de eşdeğer direnci 1 bölü 8 artı 1 bölü 8'den 1 bölü 4 eş dirençte 4 ohmluk ohm buluruz. Diğer iterasyona geçtiğimizde burada Yine bir seri bağlı direncimiz var. 4 artı 4'ten 8 ohmluk bir direnç. Bu ikisini topladık. Bu ikisi buna paralel olduğu için buradaki eş direnci de 1 bölü 5 artı 1 bölü 8 artı 1 bölü 8'den 1 bölü 4 eşdeğer dirençte 4 ohm buluruz. Bir sonraki adıma geçtiğimizde, yani buradan 4 ohm'u buraya yazdık. Bir sonraki adım ise buradan yine bir tekrar bir seri bir direnç, iki tane direnç görüyoruz. Bunların da eşdeğer direnci bulmak için topluyoruz. 6 ohm artı 4 ohm'dan 6 artı 4 ohm'dan 10 ohm bulmuş oluyoruz. Yani eşdeğer direncimiz 10 ohm olmuş oluyor. Diğer bir soruya geçersek, AB noktalar arasına 10 voltluk gerilim kaynağı bağlanırsa 2 ohmluk dirençten, yani R10 direncinden kaç amperlik akım geçer? Hemen bağlıyoruz AB arasına 10 voltluk bir direnç. Yine en sade halinden gidip yavaş yavaş sadeleştirilmiş şekli açacağız. 10 voltluk bağladığımızda ne demiştik? Eşdeğer direnç 10 ohm'du. 10 volt bölü 10 ohm'dan bu güç kaynağımızın üzerinden 1 amperlik akım geçtiğini bulmuş oluyoruz. Bu bilgiyi diğer iterasyonda kullanırsak buradan, yani güç kaynağından 1 amperlik akım geçiyor. Yani şuradan bu çevrimden 1 amperlik akım geçtiğini biliyoruz. Bu bilgiye dayanarak R1'in üstünde bıraktığı potansiyel farkı bulabiliriz. Akım çarpı dirençten 1 çarpı 6, 1 amper çarpı 6 ohm'dan 6 voltluk bir potansiyel fark bıraktığını buluruz. En baştaki farkımız neydi? 10 volttu. 10 volttan 6'yı çıkarttığımızda burada 4, bu düğümde 4 voltu buluruz. Tabi ondan önce şurayı 0 volt yani toprak kabul ettim. Buradaki bilgiye dayanarak burada bu düğümü 4 volt bulmuştuk. Burayı da 0 volt demiştik. Demek ki şuradaki akımı bulabiliriz. Bu R2 üzerinde, direnci üzerinde. Bunu da 4 volt bölü 8 ohm'dan 0,5 amper buluruz. Buradaki Kirchhoff'un yasası olan akım kanunundan giren akım çıkan akım eşitti. Bir akım giriyor. Buradan 1 amper çıkıyor. Bu demek ki bu akımda çıkıyor demektir. O da 0,5 olmak zorunda. 1 amper eksi 0,5'ten 0,5 amper buluruz. Bu R3 üzerinden geçen akım ve bu 4 ohm üzerinden geçen akım. Sonra bir sonraki adımda ise buradan 0,5'lik Amper geçiyor demiştik. Bu bilgiye dayanarak bu R3 üzerinde ne kadarlık bir potansiyel fark bıraktığımızı bulabiliriz. 0,5 ile 4 ohm'u çarp 0,5 amper ile 4 ohm'u çarparsak 2 voltluk bir potansiyel fark bıraktığını buluruz. Bunu da 4 volttan çıkarırsak yine 2 volt kalır. Buraya yazdık. İkinci olarak bu bilgi ile diğer iterasyona geçiyoruz. Bu bilgileri aynen aşağı yazdım. Diğer bilgi ise tabi şurada 0, burada 2 voltu bulmuştuk. Burada da 0 volt topraklamamız vardı. Demek ki şuradaki akımı da bulabiliriz. 2 volt eksi 0'dan yine 2 volt. 2 voltu da 2 volt bölü 8 ohm'dan 0,25 amperlik bir akım aktığını bulabiliriz R4 direnci üstünde. Ve diğer iterasyona geçersek buradan 0,25 amperlik akım akar demiştik. Burada önemli olan nokta şu düğüme bakarsak buradan 0,5'lik bir amper girmişti bu düğüme. Buradan ise 0,25'lik bir amper girmişti. Çıkan amper ise 1 amperdi buradan. Demek ki 0,5 ile 0,25'i toplarsam 0,75 akım girmiş. 1 amper çıkmış. Demek ki buradan da 0,25 amper girmek zorunda. Bu bilgiyle de R5 üzerindeki bıraktığı potansiyel farkı bulabiliriz. Bu da 0,25 ile 4'ü çarparsak 4 ohm, 0,5 amper ile 4 ohm'u çarparsak 1 volt buluruz. Demek ki 0 artı 1'den de buradaki düğümün 1 volt olduğunu buluruz. Bu bilgiye dayanarak da 2 volt şu diğerine geçersem bu diğer adıma 2 volt ve 1 volt dedik düğümler arası. Demek ki bu direnç üzerinde 1 voltluk bir potansiyel fark bırakmış. Bu bilgiyle de bunun üstünden geçen akımı bulabiliriz. 1 bölü 1 volt bölü 6 ohm'dan 0,166 amper, yani sıfırdan sonra 3 rakam aldım. 0,166 amper buluruz. Evet. Diğer bir bilgiyi de buradaki akımı biliyoruz. Ve şu düğüme bakarsak burada bir giren akım bir de çıkan akım var. Demek ki buradaki giren akımı da bulabiliriz.
Çıkan akım 0,25 amper ve giren de 0,166 amperdi. Bir de buradaki amperi bilmiyoruz diyelim. 0,25 amperden 0,166 amperi çıkarırsak 0,084 amperi bulmuş oluruz. Buradaki düğümdeki bilgiden buradaki akımı bulmuş oluruz. Buradaki akımı bulduktan sonra bu R7 üzerinde geçen potansiyel farkı bulabiliriz. Bu potansiyel farkı da bulmak için 0,084 amper ile 8 ohm çarparsak 0,672 volt bulmuş oluruz. Bunu da 1 volta toplarsak, çünkü akım ters yönünde toplarsak bu düğümde 1,672 volt bulmuş oluruz. İkisini çıkarttığımızda yine 0,672 voltluk bir potansiyel fark bıraktığını bulmuş oluruz. Buradaki bilgiyle de 2 volt ile 1,672 volt arasında kalan diğer 9 direncin üstünde geçen akımı bulabiliriz. 2 volt eksi 1,672'den bölü 6 ohm dediğimizde 0,054 amper bulmuş oluruz. Yine sıfırdan sonra 3 basamağı aldım. Hata payı olacaktır. Sonra şu üstteki akımı bulmak için, yani R8 ve R10 üzerinden geçen kolu üzerinden geçen akımı bulmak için şu düğüme odaklanıyorum. 2 voltun olduğu düğüme. Buradan 0,5'lik bir, bu koldan 0,5'lik akım gelmişti giren. 0,25 çıkmıştı. Buradan da 0,66 çıkmıştı. Buradan da 0,054 akım çıkmıştı. Bunların ikisini toplayıp 0,5 amperden üçünü toplayıp 0,5 amperden çıkardığımızda 0,03 amperlik, yani pozitif, yani bu da çıkan bir akımmış. Bir değer buldum. Ve sorunun cevabı R10'dan geçen, yani R8 ve R10'dan geçen 0,03'lük bir amper geçiyormuş. Diğer soruya geçersek R6 üzerinde ne kadar bir güç oluşur? R6 üzerinde ne kadar bir güç oluşur? R6 direnci burada. R6 6 ohmluk bir dirençmiş ve üzerinden 0,166 amper geçiyormuş. Bu güç formülümüz neydi? Volt çarpı amper. Yani volt çarpı akım.
Voltaj çarpı akım. Voltajımız burada, potansiyel farkımız, gerilim farkımız 2 volt eksi 1 volttan yine 1 volt çarpı akım 0,166 akım amper. 1 volt çarpı 0,166 amperden 0,166 watt bulmuş oluyoruz.